Zekanın kaynağı, akıl, beyin ve bilinç üzerine derin bir tartışma. Dünkü gün bu tartışmayı yaptık. Çok iyi geçti, memnunum. Bazı ilginç ifadeleri burada paylaşmak istiyorum. ChatGPT'nin bir ifadesi. Aklın varlığı, beynin fizyolojik ve sinirsel süreçlerinin bir sonucu olup, soyut bir kavram değil, biyolojik bir kapasite olarak değerlendirilmektedir. Düşünme, beyindeki karmaşık elektriksel ve kimyasal süreçlerin bir sonucudur. Evrim teorisine göre akıl ve zeka gibi bilişsel yetiler, bireylere çevreye daha iyi uyum sağlama ve hayatta kalma avantajı sunduğu için seçilim baskısı altında gelişmiştir. Bilişsel süreçler bilimsel olarak açıklanabilse de, bilinç, özgür irade ve düşüncenin kaynağı gibi sorular hala nörobilim ve felsefenin ortak çalışma alanıdır. Kasım Özümit'in bir ifadesi. Beyin fiziksel bir varlıktır. Fiziksel varlıkların işlevselliği sonucu madde olmayan bir fenomen kendiliğinden yani nedensiz ortaya çıkar mı? Bu durum bilimin temel kuralı olan neden-sonuç ilişkisine aykırıdır. Her şeyin bir nedeni vardır. Varlık ve varoluş sebep-sonuç ilişkisi içinde şekillenir. Nedir, nasıl, niçin, kim, nerede, ne zaman gibi sorular yanıtsız kalmamalı. Yanıtlar için aklın sınırları içinde ve dışında aramalar yapılabilir. Sınırların içini bilmek mümkündür. Dışını bilmek imkansızdır. Sadece idrak ederek inanmak ya da inanmamak olabilir. Eğer insanın inşa ettiği şeylerin yapay varlıklar bir yapanı ve amacı varsa, doğa ve evrenin de ki doğal varlıklar bir yapanı ve amacı olmalıdır. Akıl ve diğer fiziksel olmayan olaylar ile varoluş olaylarının doğru anlaşılabilmesi için bilim, felsefe ve vahiy perspektiflerinden değerlendirilmesi gerekir. Vahiy, doğru, yanlış, iyi, kötü arasındaki ayrımı gösteren, insanlara ilham veren ve rehberlik eden bir bilgi kaynağıdır.
Öngördüğümüz ortak perspektif ilkesi, bilim, felsefe, vahiy, özellikle aklın sınırlarını zorlayan ve kafa karışıklığına yol açan konular söz konusu olduğunda daha kapsamlı ve doğru bir bakış açısı sunmaktadır. Daha fazla bilgilenmek için Instagram profilimizdeki Alara iki bin yirmi bir WordPress nokta com web sitesinden veya Çamlıca T V YouTube kanalından Zekanın Kaynağı, Akıl, Beyin ve Bilinç Üzerine Derin Bir Tartışma başlıklı makalemize ve eklerine erişebilirsiniz. Kasım Özümit, Berlin, altı Şubat iki bin yirmi beş. Teşekkür ediyorum.